Merhaba arkadaşlar, şimdi size Macromedia Flash'tan nasıl buton yapabileceğinizi göstermeye çalışacağım. İlk önce programımızı açalım. Yeni bir doküman oluşturalım. Çıkan kısma butonunuzun şekli nasıl olmasını istiyorsanız onu çizin. Ben şimdilik böyle bir şey çizeceğim. Üzerine istediğinizi yazabilirsiniz. Şimdilik mantıkla yazıyorum ben. Evet, daha sonra hepsini seçip Convert to Symbol yapıyoruz. Button'ı seçip en alttaki kutucuğu işaretliyoruz ve OK'ye basıyoruz. Gördüğünüz gibi sembol yaptık. Şimdi bu sembole komut vereceğiz. Ters tuş Actions yapıp Actions penceresini açıyoruz. Vereceğim kodu aynen yapıştırın. 15 yazacağım. Ben bunu 2 diye değiştireceğim. 2 yazmamın sebebi bizim şu an birinci frame'de olmamız. Yani buton birinci frame'de olacak. İkinci frame'den itibaren butona tıklandığında ne çıkmasını istiyorsanız onu çizeceksiniz, yapacaksınız. Yani yazacaksınız ne istiyorsanız. Onun için 2 yazdım oraya. Şimdi butona tıklandığında ne olmasını istiyorsanız ikinci frame'e onu çizin. İkinci frame'e. Mesela ben ne yapayım? Butona tıklandığında şöyle bir şey olsun diyorum. Bir renkten diğer renge doğru çizgiler olsun istiyorum.
İşte gördüğünüz gibi bu frame'deyken butona tıklandığında buradan itibaren çizdiğim şeyler çıkacak. Şimdi biz butonumuzu yaptık. Çizeceğimizi de çizdik. Fakat video dokümana başlandığında butona basmak için zaman bulamayacağız. Çünkü hemen birinci frame gelip geçecek. Bunun için ilk frame'e gelip butonun çizili olduğu frame'e gelip ters tuş actions yazıp stop komutunu giriyoruz. Şimdi gördüğünüz gibi hareket yok. Butona tıkladığımızda da çizilen çiziliyor. İsterseniz en sona da aynı komutu yazıp en sondaki frame'inde durmasını sağlayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi. Dilerseniz ben böyle yapacağım mesela. Herhangi bir yere tıklayıp geri dönüş butonu yapabilirsiniz. Örneğin bunun gibi. Buna da 1 yazacağım. Gördüğünüz gibi butona tıklandığında bunlar çıkacak. Burada işaretlediğimiz yer tıklandığında da geri dönecek. Benden bu kadar arkadaşlar. Umarım yardımcı olabilmişimdir. Bir dahaki derste görüşmek üzere.